Merhaba emek, barış ve demokrasi mücadelesinin neferleri. Burada bir selam da cezaevlerindeki gezi direnişçilerinin gezi direnişçilerine gönderelim. Selam olsun faşizme, gericiliğe boyun eğmeyenlere. Selam olsun kentlerine, doğasına, ülkesine sahip çıkanlara. Selam olsun. Selam olsun depremde dayanışma ilişkileriyle yaşatan, yaşatanlara, acıyı affedenlere selam olsun.
Yaşasın iş, ekmek, özgürlük, mücadelemiz.
Özgürlük, mücadelemiz. Yaşasın İş, ekmek, özgürlük, mücadelemiz.
Kapitalizmin kar hırsı, iktidarın rant politikaları nedeniyle sonuçları çok çok ağır olan depremde yaşamını yitirenleri saygıyla anıyoruz. Doğal bir felaketin insan eliyle son birkaç yüzyılın en büyük trajedilerinden birine dönüşmesine neden olanlar göstermelik açıklamalarla, birkaç tutuklamayla kendilerini işin içinden sıyıramayacaklardır. Andolsun ki yaşamını yitiren her bir canlının denetimsizliğin, rant politikalarının yol açtığı yıkımların er ya da geç hesabını soracağız. Her gün yaptıkları sahte açılış törenleriyle, doğalgaz aldatmacasıyla, savaş silahlarını sahneledikleri gösterileriyle bizlere depremin acısını unutturamazlar. Bizim toklara karnımız tok. Hiçbir hamasi nutuk kamusal hizmetlerin çöktüğü gerçeğini gizleyemez.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk,